Merhaba arkadaşlar. Bugün size pandaların yaşam tarzını öğreteceğim. Pardon, pandaların yaşam tarzı hakkında bilgi vereceğim. Şimdi pandalar nasıl diyeyim, garip bir örgütten oluşmaktadır. Böyle resim arka planda gördüğünüz gibi iki gözlü beyaz siyah bir şey. Yani yumoş gibi bir şey yani. Hükümetimizi genellikle pandalar yönetmektedir. Pandalar, büyük panda, bakayım bir dakika, Tibet ve Batı Çin'de, küçük pandalar ise Himalayalarda yaşar. Özellikleri çoğunlukla bambu kamışının filizleriyle beslenen sık ve yumuşak tüylü sevimli memeli hayvanlardır. Mesela League of Legends'ta bizim bir pandamız var. Ağırlığı 1500 kilo civarında, bayağı etli butlu bir şey. Sayfasını da göstereyim. Bir dakika. Bu panda çok tehlikelidir beyler. Fazla yaklaşırsanız kesiyor yani adamı. Öyle diyeyim ben size. Yani fazla yaklaşmayın bu pandaya. Keser hesabınızı. Evet. Panda arkadaşımız bu. Gördüğünüz gibi. Bu panda arkadaşımızın sayfası beğenin lütfen. Beğenmezseniz üzülür. Bakın dediğim gibi. Şimdi pandalar ne? Yok, yapmıyorum ben. Pandalar Hindistan ve Çin'in bambu koruluklarında yaşayan memeli hayvanlarda iki türlü ortak adı. Büyük panda vücut yapısı ayıyı andırdığından bambu ayısı olarak da anılır. Küçük panda ise çok kediye benzediğinden kendi kedi pandası olarak bilinir. Büyük panda veya dev panda bugünkü memeli hayvanların en ilginçlerinden ve sevilenlerindendir. Tibet ve Batı Çin'in kar ve sisle örtülü yüksek kesimlerdeki bambu ve Alp Gölü koruluklarında yaşarlar. Ayılara çok benzer. Uzunluğu 1-1,5 metre, ağırlığı 75-180 kilo dolar. Neyse beyler, 10 ton ne demek şimdi. Ben bir tane panda tanıyorum. Az önce gösterdiğim panda. Mesela şuna benziyor biraz. Gözleri değişik.
Aslında benziyor ha harbi. Onun şu siyah kısmı birazcık beyaz. Öyle arkadaşlar. Kulakları böyle öküz kulağı gibi. Yani benim bildiğim panda bir 500 kiloluktur. O da en devi yani. Benim arkadaşım bir panda. LoL'de de gördüyseniz tanırsınız bu pandayı. Çok etkili bir panda. Yani nasıl diyeyim? Bir vuruşta adamı yerden yere vuruyor. Ayrıyetten online bir bakışı var oyuna. Yani şu gözleri hep yalarım. Yani bu tatlı gözlerini hep severim ben. Sonra işte şey diyor bana. Ben pandayım diyor. Hepinizi yıkarım diyor. Ranked'da kaçıncısı diyorum oyunda. Birinciyim diyor. Türkiye sıralamasında kaçıncısı diyorum. 52.yim diyor. <laughs> Şaka bir yana beyler. Kulakları nasıl diyeyim size? Eşekten beter. Öküz kulağı gibi. Bacakları at gibi. At bacağı gibi. Toynakları yok zaten. Gözleri böyle zaten hemen hemen, evet. Burnu yok bunun. Bizimkinin burnu yok beyler. Evde unutmuş. Sonra daha ne değişik özellikler var. Saçı yok. Kel bir şey. Tırnakları yok onun. Ve şey var. Nasıl diyeyim, pençesi yok yani, tırnakları var. Düzeltiyorum. Pençe yok, tırnak var. Ayakta da pençe yok. Şey var. Ayak tırnakları var insanlarınki gibi. Yani insan çok benziyor ama evrim geçirmiş gibi bir şey yani. Neyse arkadaşlar, size yeterince pandalar hakkında bilgi verdim. Ağırlığı normalde 650 750 kilo civarı arasında olan bir panda bunlar. Ama bizimki 1500 kilo. Yani altını çizmek gerekir. Bizim pandamızı görmek için lütfen League of Legends oyununa katılmanız gerek. Ve orada Lejyoner klanına katılmanız gerekli. Yani klanın IP'si de budur arkadaşlar. Red Call indirip 449 24 46 IP ile Red Call kanalına ulaşmanız gerekmektedir. Bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.